Ümraniye Esnaf ekibi video çekimi, film montajı, tasarım, ayrıca reklam konularında deneyimli kadroya sahip bir kuruluştur. Bu nedenle bu zamana kadar hiç yapılmamış ve duyulmamış bir hizmete adım atıyor ve siz değerli firma sahiplerinin videoları deneyimli ekibimiz tarafından çekiliyor ve gün içerisinde konusunda uzman kardeşlerimiz tarafından tasarlanıp daha sonra film haline getiriliyor. Böylece siz internet ortamında görsel bir reklama sahip olmuş oluyorsunuz. Bu hizmet normalde binlerce liraya mal olurken Ümraniye Esnaf'a üye olduğunuz takdirde bedavaya geliyor. Ümraniye Esnaf'ın amacı Ümraniye'deki tüm esnaf kardeşlerimizi bir araya toplayıp onların daha kolay ulaşılma imkanına sahip olmasını sağlamaktır. Yani kısacası müşteri ile müessese sahiplerini buluşturmaktır. Hedefimiz Ümraniye esnafı kısa zaman dilimi içerisinde tüm Ümraniye'nin bilinen, tanınan ve en çok kullanılan rehber sitesi haline getirmektir. Ümraniye Esnaf, alın teriniz.